Şimdi doğruluk değeri nedir? Bunun tanımını yapacağız size. Bir önermenin doğru ya da yanlış olmasına o önermenin doğruluk değeri diyoruz. Dedik ki hatırlarsanız bir önceki başlığımızda eğer doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiriyorsa bir ifade, biz buna önerme diyorduk. Bu defa doğruluk değerini belirliyoruz önermenin. Önerme olduğunu netleştirdik. Şimdi doğru önerme mi yanlış önerme mi buna karar veriyoruz. Biz doğru önerme ise önermenin doğruluk değerini büyük D harfiyle ya da bir sayısıyla gösteriyoruz. Eğer yanlış bir önermeyle karşılaştıysak doğruluk değerini büyük Y harfiyle ya da sıfırla gösteriyoruz. Önermelerde arkadaşlar denklik kullanılır genellikle, biliyorsunuz 3 tane çizgi denk anlamına geliyordu. Eğer önermemizin doğruluk değeri 1 ise diyoruz ki önermemizin ismi P olsun. P denktir 1'e şeklinde ifade ediyoruz. Bu bize neyi anlatıyor? Bir tane P önermesi var ve bu P önermesinin doğru olduğunu anlıyoruz. Eğer yanlışsa bu defa diyoruz ki P denktir 0'a. Yani P önermesi yanlış bir hüküm bildiriyor diyoruz. Anlaştık mı? Okurken P önermesi 1'e denktir. Burada da P önermesi 0'a denktir şeklinde okuyoruz. İkinci örneğimizi inceleyelim ve bu önermelerin doğruluk değerlerine bakalım. Öncelikli olarak hükmü okuyacağım. Hükmün doğru ya da yanlış olmasına karar vereceğim. Doğruluk değerine de doğruysa 1, yanlışsa 0 diyeceğim. P önermesi öyle ki, burada matematikte iki nokta üst üste öyle ki diye okunur. Bakın bize P önermesini açıklıyor cümleyle. Okurken şu şekilde ifade ediyoruz. Diyoruz ki P öyle ki, açıklama yapıyor tırnak içerisinde, 7 tek sayıdır. Şimdi 7 tek sayı mı? Evet, tek sayı. Dolayısıyla doğru bir ifade. O halde bu önerme doğru bir önerme. Doğru önermenin doğruluk değeri ne ile ifade ediliyordu? 1 ile. O halde nasıl anlatacağım? P denktir 1'e. Gelelim ikinci Q önermesine. Q öyle ki, tırnak içerisine aldığım açıklamamı, iki basamaklı en büyük doğal sayı 99'dur. Doğru mu arkadaşlar? Gerçekten de iki basamaklı en büyük doğal sayımız 99. Q doğru bir ifadedir. Kesin doğru hüküm bildiriyor. O halde Q denktir 1 şeklinde anlatacağız.
R önermesi öyle ki 2 üzeri 4 büyüktür 4 üzeri 2. Öncelikli olarak 2 üzeri 4'ün ve 4 üzeri 2'nin neye eşit olduğunu bulmam lazım. 2 üzeri 4, 4 tane 2'nin yan yana yazılıp çarpılmasıdır. Dolayısıyla 16 elde edilecek. 4'ün karesi 2 tane 4'ün yan yana çarpılmasıdır. Bunun da sonucu 16 çıkacak. O halde 16 büyüktür 16 diyor. Doğru bir ifade mi? Hayır değil. Çünkü 16 eşittir 16 olması lazım. O halde R önermesi kesin yanlış hüküm bildiriyor. Doğruluk değeri 0 olacak. O halde diyoruz ki R denktir 0'a. Gelelim S önermesine. S öyle ki üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. 360 derece mi? Hayır, biliyoruz ki biz üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı 180 derece. O halde S yanlış hüküm bildiriyor. Doğruluk değeri 0 olacak. S denktir 0'a diyoruz. T önermesine bakalım. T öyle ki en küçük doğal sayı 0'dır. Doğal sayılar kümesi biliyoruz sıfırdan başlar, sonsuza kadar devam eder. 0, 1, 2, 3 şeklinde ve büyük N harfiyle gösteriliyor. Hatırlıyor musunuz doğal sayılar kümesini? 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar devam eden bir küme. Gerçekten de en küçük elemanı da 0. Dolayısıyla T önermesi de kesin doğru hüküm bildiren bir önerme ifade. Dolayısıyla T'nin doğruluk değeri de 1'e denktir diyoruz. Bu şekilde doğruluk değerlerini bulup ifade ediyoruz arkadaşlar.